Hepinize merhaba, Wonder Blader kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Beyblade X serisinde Jaxon Cross, yani diğer kimliğiyle Blader X olarak bilinen Beyblade'cinin kullandığı DranBuster isimli Beyblade'in analiz videosunu yapıyoruz. Yani Japonca'daki adıyla da Ekusu Kurosu ve diğer kimliği de Kamen X olarak biliniyor. Ve onun kullanmış olduğu Dran Beyblade'lerinin son geliştirilmiş modeli olan DranBuster'ın analiz videosunu yapacağız sizlerle. Yani bir nevi Beyblade'i analiz edeceğiz. Fakat videoya geçmeden önce sizlere ufak bir duyuruda bulunmak istiyorum. Bu video X serisini izlemeyenler veya henüz izlemeye yeni başlayanlar için çok ağır spoiler içerir. Şimdi videomuza geçelim.
I'm a doctor. I'm here to help you.
Analizimiz dört bölümden oluşacak. Birincisi Beyblade'in piyasaya sürümü, yani oyuncak gibi düşün yani. Takara Tomy tarafından üretilip piyasaya sürülümü. Daha sonrasında Blade, Ratchet ve Bit isimli üç parçanın analizini yapacağız. Şimdi sizleri hiç bekletmeden ilk analizimize geçelim. DranBuster yüz seksen A, DranBuster yüz seksen Axel. Takara Tomy tarafından piyasaya sürülen bir saldırı tipi Beyblade'dir. otuz Mart iki bin yirmi dörtte Japonya'da starter olarak piyasaya sürüldü. DranDagger dört yüz seksen R'ın halefidir. Yani bir üstü, bir geliştirilmiş modeli. Fakat biz bu videoda Drandagger'ı değil Dranbuster'ı konuşacağız. Şimdi bu konu hakkında biraz konuşalım. Yani şu piyasaya sürülme işinden. Şimdi burada demek istediği DranBuster yüz seksen Axel. yüz seksen dediğimiz parça Ratchet'ın, yani ortadaki parçanın adı, Axel dediğimizde bit dediğimiz, yani bir nevi performansçı olarak bilebileceğiniz parçanın adı. Şimdi sizlerle birlikte Blade'ini incelemeye başlayalım. Ana madde Blade DranBuster. DranBuster genel olarak bloklu şekle sahip bir saldırı tipi Beyblade'dir. Gear Chip'te ateş topu atan bir ejderha kafası bulunur. Beyblade X serisinin bir parçası olarak DranBuster, dışa doğru ağırlık dağıtımını arttıran reçine başlatıcı kancalara sahiptir. Buna ek olarak bir benzersiz hat hilesi içerir. Dranbuster'ın alt kısmındaki büyük kılıç ucuna benzer bir çıkıntı, birincil temas noktası ve isim görevi görür. Bu ağırlığın çıkıntıda yoğunlaşmaya dengesiz bir ağırlık dağılımı vardır. Bu darbe Dranbuster'ın çıkıntıya güçlü bir darbe indirerek tek vuruşta öldürme, yani Japonca'da Ichigeki Hissatsu gerçekleştirme ile yeteneğiyle sonuçlanır. Şeklinin bir sonucu olarak DranBuster yüksek burst atak ve knockout yani K O ataka sahiptir. DranBuster'ın yüz seksen Ratchet ve Axel Bit ile birlikte kullanılması amaçlanmıştır. yüz seksen Ratchet Dranbuster'ın ağırlık dağılımına uygun dengesiz bir tasarıma sahiptir. Axel Bit Extreme Dash'ın hızını arttırarak daha ağır vuruşlara neden olur. Kılıcın ucu çıkıntısındaki yalnızca bir tarafı rakibin beyine temas eder. Sonuç olarak bu temas alanı zamanla çökecek ve ufalanacaktır. Bu nedenle rekabetçi kullanım için Dranbuster'ın birden fazla kopyasına sahip olmanız önerilir.
Evet, şimdi sizlerle birlikte DranBuster'ın yüz seksen isimli Ratchet'ını incelemeye geçelim. Ratchet yüz seksen, ana madde Ratchet yüz seksen. Ratchet dediğimiz parça, yani DranBuster'ın Ratchet'ı altı nokta sıfır milimetre yüksekliğe bir çıkıntıya sahiptir. Dengesiz şekil ve ağırlık dağılımının DranBuster Blade ile eşleşmesi amaçlanmıştır. Şimdi sizlerle birlikte DranBuster'ın son parçası olan Bit dediğimiz parçayı inceleyelim. Bit Axle. Ana madde Bit Axle, Axle veya A. Önceki model olan Flat'a benzer şekilde ortasında sığ dairesel bir girinti bulunan düz bir uca sahip olan bir saldırı türü bittir. Düz uç agresif hareket yaratarak Extreme Dash hilesini gerçekleştirmek için Extreme Line ile iletişime geçmeyi kolaylaştırır. Rush Bit, düze kıyasla daha az vitese sahip olarak Extreme atılma sıklığını arttırmaya odaklanırken Axle bunun yerine daha fazla vitese sahiptir. Bu da dayanıklılık pahasına bir Axle kombinasyonunun Extreme atılma hızını arttırır. Evet, sizlerle birlikte bugün Beyblade X serisinde Kamen X'in kullandığı DranBuster'ın analiz videosunu yaptık. Daha fazla analiz videosu istiyorsanız topluluk kısmından yapacağım anketle oy verip bunu bana gösterebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.